Yiğit, nereye geldin sen? Wow, Yiğit, Barbie'lere baksana. Wow, Melisa ablana hediye mi alacaksın sen? Wow, Hello Kitty. Melisa görmesin burayı Yiğit. Wow. Melisa, Yiğit sana doğum günün için hediye almak istiyormuş, biliyor musun? Melisa ne kadar güzel Barbie'ler var. Wow, Barbie öğretmen Barbie galiba bu Melisa.
Evet, dünya falan gösteriyor.
Wow. Wow Melisa, şunun saçlarına bak, harika. Melisa, Melisa çok güzeller değil mi? Ya bayıldım bu Barbie'lere. Yiğit. Aa Yiğit nerelere bakıyor? Nerf tabancalarını bulmuş Yiğit. Wow. Melisa troll oyuncakları bak. Wow, ne kadar güzel bu troll oyuncaklar. Yiğit. Şuna baksana Yiğit. Yiğit. Çocuğu mu istiyorsun sen? Melisa şu troll oyuncağa baksana. Wow Melisa çok güzel değil mi? Onu alsak mı ki sana? Melisa çok beğendim. Onu doğum günün için alabiliriz sana. Yaşasın. Yiğit sen ne istiyorsun? Sen Nerf tabancası mı istiyorsun? Ha?
Ben bunu alacağım.
Tamam, onu alalım sana. Babaya söyleyelim mi? Ay Yiğit şu çok büyükmüş. Baksana.
Ben bunu alacağım. Koparacağım bunu.
Hayır, bunu koparmayacağız. Parasını ödedikten sonra koparabiliriz. Tamam mı? Wow Yiğit çok güzel oyuncaklar var. Ağlama ağlama, baba alacak baba. Şaşkın baba alacak baba. Baba alsın mı bize? Ha? Onu mu istiyorsun? Wow, uçak seti. Melisa baksana şu Nerf tabancasına Yiğit. Bunu sana alayım mı? Ha? Bunu alayım. Tamam sana alayım ama ağlama, tamam mı? Bakalım paramız var mı? Hadi onu bırak. Şunu alalım. Nerf tabancası alalım bak. Wow, bir sürü Yiğit, bir sürü şeyleri var baksana. Wow Melisa. Aa, o ne?
Yap.
Aa, çuçu mu yapacaksın öyle? Tamam alalım sana.